Bu iş artık devletler arası bir krize dönüşmek üzere.
Kimileri eski asker, kimileri güvenlik görevlisi. Ve bunları iki Türk ajanı öldürdü. Sonuçlarına katlanırsınız.
Tövbekar diye bilinir. Sadık Özmertli.
Senin en sevdiğim özelliklerinden biri de bu.
Ne?
Ümidini hiç kaybetmiyorsun.
Yüklü bir miktar.
Resmen abluk altındayız.
Riskler çok yüksek. Yani olması gerekenden de yüksek.
Hakkınızı helal edin.
yirmi bir bölüm özeti. Serdar ve Zehra'nın ele geçirdiği Ariel, gemiden çalınan gizli verilerin yerini söylemesi karşılığında canının bağışlanması için yalvarır. Hakkı ve Hulki, yanlarındaki Yusuf'la birlikte alarm durumuna geçmiş hapishaneden çıkış yolu aramaktadırlar. Hapishaneden kaçmayı başarırlar ancak İsrail'in en çok aranan isimleri haline gelirler. Krizlerle dolu büyük bir kaçış operasyonu onları beklemektedir. Çetin ve Pınar'ın yıllar sonra gerçekleşen karşılaşmalarının ardından Pınar'ın kafası oldukça karışır. Pınar yaşadığı gelgitlere rağmen her ne pahasına olursa olsun Yağmur'u korumak zorundadır.